Reha Muhtar'dan ses kaydı açıklaması. Oyuncu Deniz Uğur, Reha Muhtar'ın kızına bağırdığı iddia edilen bir ses kaydı yayınladı. Muhtar, kızının bir yetişkinle yazışmalarını görüp tepki gösterdiğini söyledi. Oyuncu Deniz Uğur, Reha Muhtar'ın kızına bağırdığı iddia edilen bir ses kaydı yayınladı. Muhtar, yaptığı paylaşımda kızını koruduğunu, uyuşturucu bağımlısı bir yetişkinle olan yazışmalarını görünce tepki gösterdiğini söyledi. Oyuncu Deniz Uğur, eski eşi Reha Muhtar'ın 13 yaşındaki kızlarına şiddet uyguladığını dile getirerek mahkemeye başvurmuştu. Deniz Uğur geçici velayet kapsamından kızının velayetini almıştı ve Reha Muhtar'a 2 ay süre ile kızına yaklaşmama cezası verildi. Yaşanan olayların sonrasında Reha Muhtar kızını darp etmediğini dile getirdi ancak anne Deniz Uğur sosyal medyadan yaptığı paylaşımla herkesi şaşırttı. Uğur, elim ayağım titriyor şu an, diyerek Reha Muhtar'ın kızına bağırdığı öne sürülen ses kaydını yayınladı. Baba Reha Muhtar ise iddiaları reddetti. Baba olarak kızının uyuşturucu madde kullanan bir kişiyle görüşmesine tepki gösterdiğini ifade eden Muhtar, benim oğlum ve kızım 7 yıl yasaklı maddelerin kullanıldığı, renkli akvaryum balıklarının ısmarlandığı evde büyüdüler. Kızımın fazla dozdan uyuşturucu kullanıp hastaneye kaldırılan, Kabal isimli kullanıcıyla görüşmemesi için 5 dakika süre verme hakkım ve sorumluluğum yok mu baba olarak, notunu ekledi.